Sahada yetmiş beş milyar metreküplük yeni doğalgaz keşfi yaptık. Doğalgaz keşfimizin ekonomik değeri ise otuz milyar dolardır.
Göktepe üç kuyusunda bulunan doğalgaz rezervinin yankıları sürüyor. Bu tarihi keşfin arka planında Türk mühendislerce geliştirilen sistemler de kritik roller oynadı. İnsansız sualtı robotu Kaşif de onlardan biri.
Abdülhamit Han'da da doğalgaz keşfi sırasındaki en büyük rollerden biri aslında arka plandaki gizli kahramanlardan biri Kaşif sondaj robotumuz. Bu Kaşif sondaj robotumuz tıpkı su altında çalışan bir işçi görevi görüyor. Sondaj gemisinden gelen talimatlar çerçevesinde aşağıdaki kesme, biçme, kuyu başında conta değiştirme, e, gerektiği anlarda temizleme ve en tehlikeli zamanlarda da kuyunun yalıtılması gibi görevleri sualtı robotumuzla yapıyor. Enerji Bakanlığımızın da yeni keşiflerle beraber ihtiyaçları da değişmekte. Biz burada yerli ve milli bir firma olarak terzi işi çözümler üretiyoruz Enerji Bakanlığımıza. Şu an Kaşif X-Large'ın teslimatlarına devam ediyoruz. Kaşif'ten farklı olarak burada daha güçlü, motor sayısı daha yüksek, hidrolik anlamda daha güçlü bir sualtı robotu ürettik.
Bugüne kadar Mavi Vatan'ın farklı noktalarında kritik görevler üstlenen Kaşif insansız sualtı robotunun yakın gelecekte Türkiye'nin farklı coğrafyalardaki sondaj faaliyetlerine de katılması bekleniyor.
Karadeniz'de H iki S gazı olduğundan dolayı sülfürik asit var. Farklı malzemeler kullanmamız gerekiyor. Akdeniz'de derinlikler üç bin metreye kadar erişebiliyor. Orada tasarımlarımızda gözettiğimiz başka kriterlerimiz var ama Somali açıkçası bizim için de yeni bir coğrafya, bambaşka bir coğrafya. Çünkü biz şu ana kadar bizim operasyonel derinliğimiz üç bin metreydi ama Somali'deki su derinlikleri üç bin beş yüz metrelerde. O yüzden dört bin metreye kadar olan bir su altı robotu imal ediyor olmamız lazım. Eğer ki Enerji Bakanlığımız bizi görevlendirirse. Su altı robotları sadece doğal gaz ve petrol sektöründe değil, aslında denizdeki rüzgar gülleri alanında çokça kullanılan bir sistem. O yüzden dünyada pazar payı su altı robotlarına ihtiyaç oldukça artmakta. Başta yakın coğrafyamız olan Azerbaycan Hazar Denizi bölgesinde iş geliştirme faaliyetlerimiz var. Körfez tarafında her ne kadar derinlikler daha sığ olsa da orada yoğun bir çalışmamız var. Bu kapsamda Enerji Bakanlığımızın görüştüğü coğrafyalarda da iş geliştirme faaliyetlerimizi hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. İnşallah yakın zamanda da bir ihracat haberini açıklamayı hedefliyoruz.